Merhaba arkadaşlar. Ali ile Rövanş'ta başlıyoruz. Hemen oyuncu değişikliği yapacağım ben de.
Ben yapmayacağım. Ben böyleyim.
Dur. Yanlış yaptım dur. Dur. Yanlış yaptım.
Ne oldu? O özellik tüm eşyalar gitti Ali.
Sikiyorlar. Ali'yi domaltıyorlar. Ali geç hadi. B yap Ali. Maça baş.
Ali ne oluyor oğlum? Ali kasana.
Kazılmıyordu.
Oğlum 11 noktada öyle baga giriyor işte.
11.1'de girmiyor öyle baga.
Giriyor.
11.1 indirin. 11.1'de olmuyor.
Ay daha ne sikeyim.
Gol. Ah be.
Ay oğlum bu iğrenç lan.
Oo.
Oo.
Ay ben bunu siliyorum.
Haydi gol gol gol. Haydi Ronaldo gol gol gol. Haydi gol Ronaldo. Haydi gol Ronaldo. Uf! Çok harika vurdum girmedi ya.
Ali şu anda içinden ana baba bacı giriyor oyuna.
Aynen ha. Dışarıya kadar.
Ananı sikeyim diye sesler duyuyorum ben.
Tipe bak amına koyayım.
Harbi böyle ananı sikeyim diyor çocuk içinden böyle sikeyim <laughs> lafını duyuyorum.
<laughs> Aynen ha. Orospu çocuğu diyor.
Ay.
Girmez sorun yok.
Ay ben bunu siliyorum diğerini indireceğim yine.
Ananı sikeyim diyor çocuk kendi kendine.
Gol değil. Haydi gol değil. Haydi gol değil.
Ah mal.
Gördün mü boyu adamın ne biçim zıplıyor. Aa çok kötü vurdu ya.
Ah mal. Bırak kaleci.
Sildim ben bunu.
Siz şimdi yeniden dosyalarımı dosyalarımda diğer Minecraft duruyor sanırım.
Ali kullan oğlum. Zaman geçiyor.
Ah yanlış attı sana attı adam.
Ya Berk yıllardır aynı şeyi izliyorsun amına koyayım. Kapat şunu ya.
Ne izliyor?
Çığlık adam. Çok ömrümde gördüğüm en malca.
Çığlık adam mı?
Evet ömrümde gördüğüm en geri zekalıca bir film.
Çığlık adam değil.
En geri zekalı.
He, Hüseyin daha çığlık adam değil o çığlık reis.
İşte amına. Çok saçma.
E konusu ne?
Saçmalık.
Hayır bir tane adam var etraftaki herkesi kesip öldürüyor mu? Öyle mi?
Yo. Hiçbir şey yok ki. Gidiyor yatağın arkasına geçiyor. Diyor ki evimdeyim seni bir şey yapacağım diyor kadına.
Ha telefonla arıyor ondan sonra öldürüyor.
Evet. Yatağın arkasına geçiyor. Kadın da bacaklarını gördüm yatağın arkasında diyor buna.
Hayır. Ölmüyor, öldürmüyor ki. Ne yapıyor sikiyor mu?
Ya Ali geç.
Ondan sonra orada. Ali yok baksana burada.
Oğlum ömrümde onun kadar saçma film görmedim ya. Roman yazacaklar ya.
E birazdan yüklüyor şimdi.
Çekti ve gol. Değilmiş.
Oğlum çok saçma bir film var ya.
Maske mi takıyor? Çığlık maskesi mi takıyor?
He.
Ya tamam işte abi bu o film. Kesiyor, öldürüyor, biçiyor.
Yo öldürmüyor.
Oğlum ömrümde gördüğüm en saçma film. Saçmalık konulu olması gerekirdi bence. Mallık çünkü.
Bak.
Şimdi gözükecek.
Bak öldürecek abi. Öldürüyor bu.
Ee.
Hem filmin adı Çığlık Reis değil. Çığlık filmin adı.
Hemen çığlık reis yazıyorum çığlık. Çıkıyor. Bak bak geri zekalı nerede? Götü, götüne parmak atıyor.
Aa gördün mü Ali saçmalığa bak. Şimdi birazdan izle. Beni görmemiş gibi davran diyor. Kız da görmemiş gibi davranıyor. Korkuyor. Çok malca bir film. Film bile değil lan.
Bak geri zekalı bak.
Berk önünde ne kadar saçma film varsa izliyorsun ama.
Ne oldu? Var mı yaptın?
Evet. Of!
Bak geri zekalı bir şeye takılıyor düşüyor.
Salak.
Bak şimdi bak bak. <clears throat> Bak burası komik işte. Kafasına yapıştırıyor.
Ya ne komik Berk.
Bak evet bir şey- bak büyük hazineyi atıyor üstüne.
Hakikaten malcaymış.
Piyano götürüyor.
Oğlum konusu bile mallık lan. Saçmalıkla ilgili konusu.
Üstüne piyanoyu götürdü. Kadına koyuyor.
Filmin yapımcısını sikeyim ya.
Oğlum onun kadar...
Bana ne?
Var ya dünyada ne kadar malca film varsa Berk hepsini izlemiştir ha.
Oğlum bir ara Kurtlar Vadisi hastasıydın.
Ama burada
Hala daha izliyor musun?
Evet. Oğlum kaç yılların filmi amına koyayım. O onu ben hiç sevmiyorum ya.
Ben size hiç sevmem ama artık seviyorum.
Ben hiçbir zaman sevmiyorum.
Polat buraya geldi ya. Aptal amca günler.
Kim?
Polat buraya mı geldi?
Evet.
Geldi mi?
ben hiçbir şey
Ben babam gibi aldım.
Baban attı işte.
Bok attı.
<laughs> Polat geldi diyor ya.
Ah. Hatta
Katil bu.
Ali videoda rezil oldun.
içmişler babam da vardı.
Videoda rezil oldun ya.
Polat buraya geldi.
Aa, Ali.
Aa, abi gülmekten ölüyorum.
Krize girdim şu an.
Polat buraya. Aa.
Tamam hayır tamam siz daha çok gülersiniz.
Abi.
Aa!
Ah, Bekle Hüseyin.
Oyuna koy.
Ay, ay, çıkın.
Ha, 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 ha.
Polat buraya.
Abiler neye güler? Gülün gülün.
Dedikçe geliyorum amına koyayım.
Ali Polat Berlin. <laughs>
Abi ya.
Aa, tamam sikim ya ben de gülüyorum.
Hadi çek çek.
Ay Ali ya yapma oğlum şöyle espriler bize. Oo giriyordu.
Ya tamam tamam be.
Ay gülmekten.
Zaten bakma.
Abi Polat buraya dedin Ali ya.
Lan
Adam adam çok ünlü biri bel dibine gelecek amına koyayım.
Abi Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın köşküne geldiler. Birbirinden de konuşmadı.
Ali düşünsene Justin Bieber'ın buraya gelişi gibi.
Aa yendim lan.
Yemedi ki mal ilk yeri bitti.
Yendim bir. Aa.
Ben sana bir tane atarım ama ben ko- konsantre olamıyorum. Ali o lafı dedikten sonra ben korktum.
İyi ama o gelemiyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı nasıl geliyor?
Kadar çok mu ünlü lan?
Amık çocuğu onun burada şeyi var.
O çok mu ünlü amına koyayım?
Yani Cumhurbaşkanı diyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan da Cumhurbaşkanı.
Recep Tayyip Erdoğan götü tutmuyor.
Onun neyi ünlü? Tipini sevmiyorum ben.
Amık Recep Tayyip Erdoğan demeyin. Sinirimi bozmayın benim burada.
Oğlum Recep Tayyip Erdoğan götü tutmuyor.
Oğlum Recep'in götü, tuş götü tutuşuyor lan. Hayır! Oyun bug'a girdi.
Olamaz. Hayır. Kaç dakika oldu lan? Ben olam...
Orospu çocuğu.
Kaç dakika olmuş? 8 dakika mı öyle bir şey.
Lan bu çığlık reisi nasıl bölüm ya?
Oğlum çığlık reis değil o. Bildiğimiz çığlık abi ya. Öldüreceğim seni diyor. Gidiyor öldürüyor sonra ama bununla
Oğlum Berk, Berk ne kadar şey varsa
bununla dalga geçmek için öyle bir şey yapmışlar.
Abi aslında var ya bu adam da diye abi dedi kız.
Kız çıkıyor çığlık sonra.
Evet hastanede.
Evet böyle sikiyorlar. Allah dansı.
Polisin kafasına mı ne vuruyordu? İşte bu.
Berk her seferinde trollüyor ya bir kişi. Berk de kanıyor bunlara. Kırmızı. Ben buradan atarım.
Kırmızı arkadan koydum. Az sarı verdim.
Ben buradan atarım.
Sarı kartın etrafı üçgen üçgen olmuş. Oh elime mati elime mati. Dur. Ben bu tarafa geçeceğim.
Aa orta açtım yanlışlıkla. Abi orta açtım ya. Niye B'ye bastım niye?
Keseceğim.
Vur. Vurmadı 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 faul var ya.
Sen böyle bir an ere, <laughs> bir anda sana şöyle orada <laughs> yapmaya başladın.
Oğlum vurmadı orada ben sinir oldum orada.
Kim yeniyor?
Ali.
Ben.
Ama ben bir tane atacağım gibi.
Oha! Adamın tam alnından bıçakladı.
Lan kendi kalecine abandı.
Ah.
Oha adam hala ölmüyor ya.
Gel bakayım bir.
Ali alnından bıçakladı adam hala ölmüyor. Bak.
Ah yedik golü. Ah.
Abi atamadı ya mal ya.
Nasıl bıçaklıyor?
Abi ne salak insanlar.
Bununla tam alnından bıçaklıyor. Adam hala ölmüyor ama.
Uy.
Nerede bıçaklıyor?
Birazdan.
Ver onu alsana.
Oğlum bekle bekle.
Dakika 74 ben bir tane atacağım.
Bıçakladı mı?
Ne?
Aşağı inip geliyorum. Berk annen aradı ben bir yere kaybolmasın dedi.
Ne?
Hani lan?
Dur. Çok ileri gittim.
Ah fuck. Burada mı? Abi çığlığı çığlık reis yapmışlar ya.
Oğlum trollemişler. Oh sonunda bir tane attım.
Ah sonunda 1-1.
Ronaldo.
Kadın dışarıdaydı herhalde. Ay.
Bunun komediyle alakası yok ki.
Aynen oğlum.
Hayır bu komedi değil ki gerçek olay.
Oğlum mallıkta roman yazmışlar lan.
Oğlum bence çığlık bir mallık romanıymış.
Hı.
Oğlum. Ne kadar saçma film varsa hepsini yapmışlar var ya.
Çığlık yalnız sonraki filmleri çok güzel oğlum. Sonraki filmlerini izle.
Sonrakileri güzel de bu boka döndürmüşler.
Bu ilk film mi lan Çığlık?
Evet mallık konulu. Berk bunlar çığlık değil.
Ha burada kaçıyorlar. Ben bunu biliyorum. İki taneler hatta.
Polis ölüyor.
Yukarıda kardeşini böyle deşiyor. Kardeşim arkadaşım her ne işte.
İşte bu.
Midesinden bağırsakları düşüyor.
Biri bu.
Bu.
Ali kullan.
Katil bu zaten.
Öbürkü sevgilisi.
Evet.
Ali dakika kaç olmuş bir baksana.
Bu öldürmüyor.
12. Bitirmemiz lazım.
Bitiyor zaten dakika 87.
Bu öldürüyor herkesi. Keseceğim.
Ben izlemekten.
Polisi ne zaman öldürecekler?
Birazdan.
Oğlum ben acıktım acıkan var mı?
Hangisi öldürüyor? Karı mı öldürüyor, adam mı öldürüyor?
Bu değil. Karı da öldürür.
Ha yukarıya bak diyor. Şimdi yukarıda bunu deşecek.
Artı dört verdi Ali. Biz bitirelim en iyisi.
Yok artı 4 artı 4 2 dakikada bitiyor.
Ali hayatı kullan oğlum. Zaman geçiyor.
Ekip orada. Şunu da çıkarın.
Hepsi senin suçun Sidney.
Tıpkı annen gibisin.
Tıpkı annen gibisin. <laughs> Bitti. Evet arkadaşlar bir daha beraberlikte maçı bitiriyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.